Torunumu da yeğenimi de sokakta bulmadık biz.
Kimsenin canını acıtmaktan korkmayacağım. Diyardan ayrılmaya gidiyorum.
Başının yanmasından korkuyorum Ferit.
Ben yanacağım kadar yanmışım be Seyran.
Sen doğmadan test mest yapamazlar.
Ferit ya.
Kandırdın beni.
Çok özledim.
Hmm. Hmm, aşkım.
Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Sinan ve Diyar'ın gitmesine çok sevindim diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Yalı Çapkını dizisinde Diyar ve Sinan sonunda dizimizden ayrıldılar. Artık Ferit ve Seyran aşkına doyacağımız sahnelere geldik. Mükemmel bir aşk izleyeceğiz. Fakat dizimiz kısa süre içerisinde final tarihini açıklayacak. Yani yeni yılın ardından final tarihi açıklanacak. Dizimizin bitişi artık iyice yakınlaşmış durumda. Dizimiz finale doğru giderken artık eski havasına da geri dönecek. Ferit ve Seyran ışık hızıyla evlenecekler. Hatta ikili bebek yapmak istediklerini de açıklayacaklar ve hemen harekete geçecekler. Bu habere en çok Halis Ağa sevinecek. Halis Ağa hemen bir bebek odası yaptıracak. Artık Ferit ve Seyran'ın ayrılık sahneleri olmayacak. Sadece aşk sahneleri izleyeceğiz. Ferit ve Seyran ise kısa sürede sürpriz bir karar alacaklar. Bu kararı ev halkına açıklayacaklar. Alacakları bu karar bizleri de çok şaşırtacak, çok sevindirecek. İnşallah Yalı Çapkını final olmaz diyenler videoyu beğenerek destek olmayı unutmasın. Yalı Çapkını analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.